Ejercicios.
Hola, muy bien. ¿Y tú?
Y tercero, ellos. Del video. Tú y gente joven, tipo gato, tonto, súper divertido. El uno es ellas,
Vosotros.
Vosotros.
Selam, merhaba, ben Eda. Videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı ve tabii ki de online eğitimde bir gün. Sabah 10'da İspanyolca dersim vardı. 9-9.30 gibi kalktım, biraz öyle böyle oyalanma falan derken ilk başta kendime bir kahve koydum ve kahvemi alıp derste oturdum. Anca yetiştim gibi bir şey. Derste de öğrendim ki haftaya sınavım varmış. Bu demek oluyor ki bir tık çalışmam gerek. Bugün çok fazla derse gireceğim bir gün değil ama bugün çok fazla yapacak işim var. Bir tık yoğun bir gün olacak. Hem derslerle ilgili yapılacak birkaç işim var. Hem de böyle bir spor yapayım diyorum. Kendime geleyim, güzel, verimli, enerjik bir gün geçsin istiyorum. Güne kahveyle başlamıştım ama kahvaltı etmedim. Şimdi saatte 12'ye doğru gelirken artık bir kahvaltı hazırlayayım. Ondan sonra da günümüze devam edelim.
My heart is sad and lonely. I have for I have
Evet, şimdi kahvaltımı da yaptım. Karnım tamamen doymuş durumda. Ben saat 12-1 gibi kahvaltı yapmayı tercih ediyorum. Çünkü hem sabahın erken saatlerinde acıkmıyorum. Kahveyle güne başlıyorum. O sırada acıkmayı bekliyorum. Hem de böyle bir öğle yemeği yerine de geçtiği için o tarz bir kahvaltı daha hoşuma gidiyor. Bugün planlarım arasında spor yapmak var. Dün 12 kilometre kadar yürümüştüm. O yüzden bacaklarımda bir ağrı var. Hem o rahatlar hem de enerjim yükselir diye düşünüyorum. Şimdi yemeğimi biraz sindirdikten sonra sporumu yapacağım. Biraz böyle günün ilk kısmı çok hızlı ve lay lay lom geçiyor gibi oluyor benim için. Günün öğleden sonraki kısmında yapacak işlerime yetişebiliyorum. Yemeğimin üzerine spora kadar belli bir süre bırakırken bir yandan da günlük işlerimi toparlayacağım. Şimdi odama gidip ilk başta ajandamda ne yapılacağını, ne edileceğine bakıp ondan sonra da bütün işleri tek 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 hallede hallede gideceğim. Günüm güzel geçiyor bence. Şimdi biraz boş oturma değil, iş zamanı. <laughs>
I have four. I have I have four.
Birazcık ders çalışacağım. Ders çalışırken uçucu yağlar yakmayı çok seviyorum. Çünkü hem ortamın havasını değiştiriyor hem de bana çok güzel temiz bir enerji veriyor.
I have.
Birçoğunuzun bildiği gibi ben online olarak medya ve görsel sanatlar okumaya çalışıyorum. Bu dönemde bir ders alıyorum, Video Basics diye. Videonun temellerini öğrendiğimiz, işte f-stop, aperture, shutter speed gibi şeyleri öğrendiğimiz bir ders. Bu dersin bir ödev etkinlik tarzı bir şey vardı. Onun için şimdi bir video çektim. Aslında 4 saniyelik 2 video çektim daha doğrusu. Bu ödev olarak çektiğim 4'er saniyelik 2 videoyu da bu videonun içine eklemek istiyorum. Online eğitimde bir video dersi alırsanız neler yapmaya çalışacağımızı da görebilirsiniz.
Günün ilk yarısında güneş de enerjisini bize verirken daha çok işlerimi o enerjiyle halletmeye çalışıyorum. Maillerimi, ödevlerimi, derslerimi. Ondan sonrasında kendime zaman ayırıyorum genelde ben. Şimdi de hem ödevlerimin çoğunu hallettim, derslerime baktım, maillerimi hallettim. Biraz spor yapacağım. Kendime böyle bir arada bir dinlenme zaman ayıracağım. Ondan sonra da tekrar akşama doğru da ders çalışacağım. Evden motive olmak bazen zor oluyor ama idare ediyoruz. <laughs> Evet, şimdi saat 4 oldu ve ben çoğu işimi hallettim, ödevlerimi yaptım. Şimdi bir spor yapacağım. Kendi vücut ağırlığımı kullanarak 40 dakikalık bir spor yapacağım. Şimdi spor önce, sonra duş. Hedefimiz bu yönde. Başlıyorum.
Broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda. Going out like a Montana, 100 killers on the helmets. Legacies, family, wait and see, panda. Pockets full, Danny, selling ball, candy. Man on the macho like Randy.
Wow. <laughs> Sporum bitti. Artı bir, ben de öyle. Ama güzel oldu. Enerjim tazelendi. Kendimi çok daha hissediyorum. Spordan sonra soğumamı ve esnememi de mutlaka yaptım. Şimdi mutlaka bir duş. Bir de yemek sonrasında kendimi <laughs> toparlamam lazım. Selam. Ben yemeğimi de yedim, duşumu da aldım ve artık geldim. Şimdi saat 7.30'a geliyor. Bugün aslında bir sürü şey yaptım gibi de. Bir yandan da hiçbir şey yapmamışım gibi ve saat ne ara 7 oldu hiç fikrim yok yani. Bir şey oluyor ve gün bir anda ışık çarpı 2 hızda falan geçip gidiyor. Zaman algımızın kesinlikle değiştiğini düşünüyorum. Şimdi bugün son olarak birazcık ders çalıştıktan sonra gerisini kendime ayırmayı düşünüyorum. Birazcık dizi izlemeyi düşünüyorum ya da televizyon izlemeyi düşünüyorum. Derslere girdiğim, işlerimi hallettiğim, ödev yaptığım, ders çalıştığım, spor yaptığım dolu dolu bir gün gibi geliyor bana. <laughs> Böyle bir gün oldu. Evde üniversite hayatı benim için bu şekilde geçiyor. Ben kaçtım.
Yo. I have four. I have.
Evet, bugünün de böylece sonu gelmiş oldu. Akşamı daha çok kendime zaman ayırarak geçirdim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi artık gece oldu. Ben yatmaya gidiyorum. Hepinize iyi geceler. Bir sonraki videoda tekrar görüşelim. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
I have.